Gelir de bana vurur. Hele bir kişne tabi onu.
Baba oynayanlar da bize meraklı.
<laughs> Recep abi. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Samet Aktaş. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. on sekiz Mart hem Çanakkale Zaferi'nin hem de Erzurum ili Narman ilçesinin düşman işgalinden kurtuluş günüdür. Bu vatanın bugünlere gelmesini sağlayan, burada çok büyük fedakarlıklar yapan, can veren, şehit olan bütün atalarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Hepsinin makamları cennet olsun. Arkadaşlar, Narman'ın düşman işgalinden kurtuluşu olan on sekiz Mart başkadır. Çok güzel etkinlikler olur, çok güzel programlar olur. İçerisinde muhteşem zenginlikler barındırır. Bundan yaklaşık arkadaşlar yirmi yıl öncesi aklıma geliyor. yirmi yıl öncesinde, yani biz daha küçükken Narman'a giderdik. O zamanlarda hem köyde büyümüşsün, hem çocuksun, hem de ilçeye gidiyorsun. Yani tadı çok başka olurdu. O günlerde de Narman'ın kurtuluş etkinliklerini hatırlıyorum ve çok muhteşem olurdular. Birkaç kişiden dinlediğime göre de herkesin söylediği keşke o eski kurtuluşlar olsaydı. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha güzel kurtuluşları görürüz. Arkadaşlar, davullar çalındı, oyunlar oynandı. Çocuklar önceden hazırladığı gösterileri halkın önünde sergilediler. Çok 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 muhteşem görüntüler elde ettik. Tabii ki bu gösterileri arkadaşlar part iki olarak göreceğiz. Şimdiki konumuz ise rahvan atlar. Narman halkının rahvan atlara bakış açısı çok başka. Rahvan atların Türk kültüründeki yeri ayrıdır. Ama bana göre de Narman'da çok farklıdır. Bir sürü de üretici gördük. Bir sürü de at geldi. Yürüdüler. Yürüyüşlerini sergilediler. Bundan iki yıl öncesinde de bir video çekmiştik Narman Kurtuluşu ile ilgili. Lakin orada bazı eksiklikler görmüştük. Örnek veriyorum, caddede asfaltta atlar gösterilerini sergilemiştiler. Şimdi ayrıyeten bir pist oluşturulmuş. Yani bununla ilgili teşekkür ederiz. Lakin pistin çok büyük eksiklikleri var. Rahvan at yürüyüşü araştırabilirsiniz. Üstündeki jokeyini Binicisini sarsmayan bir yürüyüştür. Yani adeta konforlu bir arabada yolculuk yapıyormuşsunuz gibi bir his verir. Gerçekten de o kadar kaliteli atlar getirilmişti ki yani ben de hayranlıkla izledim. Elimden geldiği kadar her ne kadar video çekmeye çalışsam da o anı <laughs> yaşamak çok farklı bir şeydi. Tabii ki bazı eksiklikler oldu. Eksiklikler şöyleydi. Arkadaşlar öncelikle hava şartları video çekimimi engelledi çünkü drone kaldıracaktım. Lakin havada aşırı bir rüzgar vardı. Zaten sonrasında da yağmur yağdı. Ondan dolayı çekimli, çekimlerde eksiklerimiz oldu. E diğer türlü olarak da yani oradaki insanların heyecanından dolayı örnek veriyorum. Tam böyle kameraya odaklamışsınız. Yani bir keskin nişancı hedefine odaklanınca o şekilde odaklanmış bir bakıyorsunuz ki önünüze gelmiş biri geçmiş. Yani bütün emek boşa gidiyor. Yani orada da yaşadığımız şey, insanlar yığılmış, orada atı tutmanın bir anlamı yok. Yani diğer tarafta da tutabilirsiniz. Çünkü fazla at olduğu için atlar ister istemez agresifleşiyorlar. Dolayısıyla yani ufak tefek tehlikeler oluştu. Dedim ya, Narman'da rahvan atlar çok başkadır. O buradaki insanların o gözlerindeki heyecanı görseniz sen hayran kalırsınız. Hiç hayatında at binmemiş insan bile geliyor o yürüyüşe görüyor. Şöyle derler işte şu at şöyle geziyor, şu at şöyle güzel. Çok farklı bir kültürdür. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda daha konforlu alanlarda e, bu yetiştiriciler atlarını sergileyebilirler. Çünkü şu an atların kendilerini gösterdikleri yer çok taşlı bir yerdi. Yani atların sakatlanma olasılığı yüksekti. Yani rahvan da tamam çok güzeldir, çok iyidir ama biraz daha atların sakatlanma olanağı yüksektir diğer yürüyüşlere göre. Çünkü hassas bir yürüyüştür. E bundan dolayı da eksiklikler oldu. Herkes de atını yormadı yani koşturmak istemedi. Şimdi şöyle düşünün. Orada üç yüz dört yüz milyarlık atlar da var. Hadi maddi manevi değerini geçtim. Maddi değer olarak da getirip orada atını sakatladınız mı çok da bir anlamı kalmıyor. Oradaki yetiştiricilerden duydum. Atı koşturma, atı yorma. İşte. Beğendiğim atlar da yani özellikle e, şu bayramdan sonra gidip çekeceğim. Kesinlikle takipte kalın. Çok güzel videolar yapacağız, hazırlayacağız. Çok da fazla artık söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi hep birlikte videoları izleyelim. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz. Neden bir gün Narman'da çok güzel bir pist oluşması? Neden bölgede bir rahvan at yarışını, yarışına Narman ev sahipliği yapmasın? Değil mi? İnşallah bunlar da olur ilerleyen zamanlarda. Biz de e, yetkililere böyle bir konuyla ilgili bazı şeyler <laughs> arz edebiliriz. Şimdilik hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler dilerim.
Hay Allah ya.
Eren ağır Eren! Ağır ağır!
Oldu nasıl? Ha, o uşağın atı.
Anılar.
Adam yok ki burada. Bak kız sağı sesle.
Tabii gitti. Ya ya orada. Tut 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 tut.
Yapma yapma. Bu anı çekmem lazım.
Ama bir sürü var. Atlarınızı düzgün süreceksiniz. Çıkış hatası sayılmayacak. Atların çıkış hatasını saymayacağız. İlk
Doğru.
B grubu hazırlıklarını yapsın. Recep abi. Hakan. Apaydın. Arkadan. Bayrak açamıyor.
Bayrak Yunus! Yunus! Şu, şu,
De-
Gidin, gidin atlar gidin. Çıkış yerine gidin.
Var mı yarışacak?
Çıkış yerine gidin bakın.
Nereden çıkacak?
Evet arkadaşlar.
Nerede o uzağa gitti.
Gelin, formaları giyin. Atlarımız toplu bir çıkış yaptılar. Çok güzel bir çıkış yaptılar. Davul çalma, davul. Öndeki at bir bozu. Üçüncü at bir bozu.
Bunlar ne yapıyorlar böyle ya? Canın içine etti.
Atlarımız çok düzgün yürüyorlar. Toplu bir yürüyüş yapıyorlar. Çok güzel. Çok düzenli bir yarış oluyor. Çok güzel bir yarış. Çok güzel gidiyor. Arkadaşı ikisi de iki bozuk aldılar. Hilmi Satıcı, öteki Mehmet Akar, Hilmi Satıcı ikinci bozuk yarışı aldı. Alperen bir bozuk, düzgün suratı, kırık atla. Üçüncü at, ikinci bozuğunu aldı. Bir ve ikiye düzgün yürüyor. Eyvah Aydın bir bozuk.
Ya adam şu görür kamerayı da
Eyvah Aydın diskalifiyesi.
Alperen düzgün geliyorsun. Alperen şu gelişle birinci. Mehmet Alperen mi? Şey, Recep Bayri, Recep Bayri ikinci. Mehmet Altan da üçüncü. Alperen birinci. Özellikle sağdan çık. Bak Niko, yarışta diskalifiye ettirirsen sen sebep çık. Samet Özcan, Necati Turan.
Nereden başlıyor?
O zaman hazır olun arkadaşlar. Geriye gelin. Geri gelin bakın.
Buradan, buradan başlayacağız.
Buradan çekilin bakın. Geri gelin. Birlikte. Geriye gelin. Kulağınız bende olsun.
Ulan arkadaş bu.
Dönüş yapın. Dönüş yapın.
Gençler önüme geçmeyin bak.
Çıkın.
Önü bana vurursa Allah. Dengesiz.
Çekiyorum, adam getirmiş hata görüyorsunuz. Allah herkese akıl fikir versin. Yapacak bir şey yok.
Şimdi herkes bırakacak ha.
Bakın arkadaşlar bu gelen. Bak bak bak. Allah aşkına.
Arkadaşlar Seyfullah Kılıç bir şeref turu atla izleyelim. Seyfullah Kılıç şeref turu atıyor. İzliyoruz.
Ama oğlum bir şey yapma ama oğlum.
Necat abi. Maşallah maşallah.
İkinizin de çıkış yeriniz burası. Başlayın.
Arkadaşlar bunlar dört nal şimdi koşu olacak herhalde.
Bu taraftan, bu taraftan Niko.
Yok, dört tane kötü bir şey ki ha.
Nereye gidiyorsunuz? Soğuk. Ha bak yine birine vuracak.